Önerge hakkında konuşmak isteyen İstanbul Milletvekili Sera Kadıgil. Buyurun.
Sayın Başkan, sayın üyeler, Genel Kurulu ve tüm milletvekili arkadaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Bütün çıkan arkadaşlarım, özellikle hukukçu arkadaşlarım altını çize çize söyledi. Biz 57 saat konuştuk, derdimizi anlattık, dinleyen olmadı. O yüzden ben AKP sıralarına seslenmeyeceğim. Doğrudan bizi dinleyen özellikle genç avukat meslektaşlarıma ithaf edeceğim bu konuşmamı. Genel kurulda konuşunca bir şey olmuyor maalesef vekilim. Bizi dinleyen avukatlar beni iyi dinlesinler. Çünkü özellikle havuz medyasında çok fazla yalana maruz kalıyorlar. Ben bu konuşmamda bu yalanları sadece şöyle bir kısaca özetleyeceğim ki yarın öbür gün biri size bu yalanları söylediğinde cevabını verebilirsiniz. Birincisi, baroları vesayet altından kurtaracağız. Bu benim en sevdiğim, en çok güldüğüm yalan. Baroları vesayet altından kurtaracağız diyorlar. Türkiye'de 80 tane baro var. Bir de Barolar Birliği Başkanlığı var. Hepsi buna karşı. Yani halka rağmen halk için bir şey yapmak dedikleri tam olarak bu olsa gerek. Sayın Turan sağ olsun görüş aldık dedi, sorduk dedi. Ya sorduğunuz herkes hayır dedi. 80 baronun 80'i hayır dedi. Türkiye Barolar Birliği Başkanı hayır dedi. Siz hala hangi baroları vesayet altından kurtaracaksınız? Baroların bu konuda tek bir ricası var sizden. Vesayet altından değil, başkanlarımızı bir zahmet barikat altından kurtarın. Bir zahmet başkanlarımızı kapının önünde bekletilme utancından kurtarın ve barolara gölge etmeyin. Başka bir ihsan biz sizden istemiyoruz. İkinci yalan, baro başkanları meclise davet edildi ama gelmediler. Gerçekten harikulade bir AKP çarpıtmasıyla karşı karşıyayız burada da. İki grup başkan vekilinizle burada toplantı yaptınız. Bazı baro başkanlarımız katıldı, doğrudur. Diğerleri ne dedi size? Çoklu baro dediğiniz FETÖ projesine biz karşıyız. Size önce şu teklifi bir geri çekin. Samimiyseniz gelelim konuşalım dediler. Geri çekmediniz. Kendi dayatmanızı önlerine koydunuz. Sonra da vay siz buraya gelmiyorsunuz dediniz bu insanlara. Üçüncü yalan, bu değişiklik anayasaya aykırı değil. İçlerindeki en cahilce, en büyük, en kuyruklu yalan bu. Sevgili genç avukat arkadaşlarım, size söylüyorum ben bunu. Bir, anayasamızın ikinci maddesine aykırı bu en başta. Türkiye Cumhuriyeti demokratik sosyal bir hukuk devleti ise şayet siz anayasaya aykırı bir değişiklik yapamazsınız. Kafadan burada bir hata var. İki, 11. madde, kanunlar anayasaya aykırı olamaz. Açın okuyun, açın okuyun, istirham ediyorum, açın okuyun. Bu maddeye aykırı. Üçüncüsü madde 25. Bakın, herkes düşünce kanaat hürriyetine sahiptir. Hangi sebeple olursa olsun kimse düşünce ve kanaatini açıklamak zorunda bırakılamaz. Siz şimdi ne yapıyorsunuz?
Barolar, bir tane baromuz var değil mi? AKP'li meslektaşım da aynı baroda. Ben de aynı barodayım. MHP'li meslektaşım da aynı baroda. Bir çatı altındayız biz. Şimdi öyle bir düzenleme getiriyorsunuz ki meslek uzmanlığına göre bile değil, sadece siyasete göre bölüyorsunuz bu baroları. Ve aslında bu tam olarak ne biliyor musunuz? Faşizmin söyleme mecburiyeti. Siz şu anda avukatları fişlemek için avukatları buna mecbur bırakıyorsunuz. Hepimizi bir kenara koyuyorum ya. Biz serbest meslek erbabıyız. Kamu avukatlarını hiç mi düşünmüyorsunuz? Kamu avukatlarını hiç değerlendirdin mi? Ne yapacaklar bu kamu avukatları sevgili arkadaşlar? Faşizmin söyleme mecburiyetine kurban ediyorsunuz siz şu anda avukatları. 67, 123, 135. Kaboğlu hocam buradayken bana düşmez daha fazla. Sadece bu kadar değinmek istedim. Dördüncü yalan, temsilde adalet getiriyoruz. Bir tane örnek vereceğim. 48 üyeli Ardahan Barosu'yla 4800 üyeli Antalya Barosu aynı oranda delegeyle temsil edilecekler bundan sonra TBB'de. Bunu vicdanınızın neresine sığdırıyorsanız buyurun siz sığdırın. Beşinci yalan, çoklu baro bir FETÖ projesi değildir. Bunu söyleyince çok zıplıyorsunuz. Zıplamayın arkadaşlar. 2013'te var. Açın baro bakın, Sayın Alpay Anmen orada oturuyor. Facebook'una girin bakın ya, 2013 yılında yazdığı açıklamaya bakın bir baro başkanı sıfatıyla. FETÖ önerdi. Ayaklandık, isyan ettik, olmaz dedik. Aynı çoklu baroyu siz şimdi getirdiniz önümüze koyuyorsunuz. 6, rekabet olacak. 6. yalan. Rekabet olacak, kalite artacakmış. Şimdi İstanbul'da şöyle bir şey var. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de rekabet olacak, kalite artacak diyorsunuz. Bir yandan da Anadolu barolarını çok düşünüyorsunuz diyorsunuz. Orada niye rekabet olmuyor? Orada neden kalite artmıyor? Neden bir tek barolar birliğini size vermeyen, devşiremediğiniz barolar bölünmek zorunda kalıyor? Bunu da anlamak mümkün değil ki. Kamu tüzel kişiliğinde zaten rekabet olmaz. O zaman ben çok istirham ediyorum. Ne olur bir valilik daha kurun Ankara'ya. Gösteri yapmaya, yürüyüş yapmaya izin vermediğinde biz de gidelim kendi valimizden izin alalım. İstirham ediyorum. Yani RTÜK konuşuyoruz burada değil mi? Saçma sapan yayınlara RTÜK ceza vermediğinde biz de gidelim kendi RTÜK'ümüze şikayet edelim. Aynı şey, kamu tüzel kişisi bahsettiğimiz şey. Yedinci yalan. Dünyada çoklu baro sistemi var. Harikulade bir yalan. Bütün havuz medyası çok güzel sarıldı. Bilmeyenlere yediriyor olabilirsiniz. Biliyoruz, biz yemiyoruz. Yemiyoruz biz bu yalanı. Dünyanın hiçbir gelişmiş ülkesinde bir yargı çevresinde birden çok kurulu bir baro yok. O verdiğiniz örneklerin hepsi
Buyurun.
o derneklerden zaten bizde de var. O derneklerden bizde var. Bunun için çoklu bir baroya geçmemize gerek yok. Sekizinci yalan, barolar çok kalabalık. Biz avukatların iyiliğini düşünüyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Yani siz şimdi 2002 yılında iktidara geldiniz. Bu barolar niye kalabalık? Bir konuşalım mı bunu, ister misiniz? Niye kalabalıklaştı bu barolar? 2002'de iktidara geldiniz, 23 tane hukuk fakültesi vardı. Bugün kaç tane var biliyor musunuz arkadaşlar? 132.
Arada 100 tane fark var. Yani apartman açtırana bir tane hukuk fakültesi kurdurdunuz, sonra barolar çok kalabalık bölelim. Gerçekten komik geliyorsunuz kulağa. Barolar siyaset yapıyor. En sinir bozucu yalan olabilir. Barolar siyaset falan yapmıyor. Barolar sizin yaptığınız hukuksuzluklara karşı duruyor. Bu baroların anayasal hakkı ve görevidir. Lütfen bu manipülasyona da alet olmayın. Ve son olarak bu kendinize söylediğiniz bir yalan. Bir şey olmaz ya, abartmayın. Gerekirse değiştiririz. Referandumda da bunu yaptınız. Siz değiştirmeyeceksiniz ama ilk seçimden sonra bunu biz değiştireceğiz. Ama o arada da verdiğiniz zararı vereceksiniz. Gerçekten ne diyeyim, valla meslektaşlarıma konuş.